Bugün size çevrim içi bankacılığı nasıl kullanacağınızı göstereceğiz. Özellikle dijital bir göçmenseniz bunun biraz zor olabileceğini biliyoruz.
Öncelikle neden çevrim içi bankacılığı kullanmalısınız?
Çevrim içi bankacılık oldukça pratik ve kullanışlıdır. Çünkü hesaplarınıza internet bağlantısı olan her yerden erişebilirsiniz. Mesai saatleri içinde herhangi bir şubeye gitmeniz gerekmez. Bu, özellikle seyahat etmekte zorlanan veya hareket kabiliyeti sınırlı olan dijital göçmenler için çok önemlidir.
Çevrim içi bankacılık size zaman kazandırır. Çünkü mali işlerinizi hızlı ve kolay bir şekilde yönetmenizi sağlar. Hesap bakiyenizi kontrol edebilir, para transferi yapabilir ve faturalarınızı tek bir yerden ödeyebilirsiniz. Bu, fiziksel bir şubeyi ziyaret etmeye veya postayla çek göndermeye kıyasla size zaman kazandırır.
Çevrimiçi bankacılık güvenlidir. Çünkü bankalar hesap bilgilerinizi korumak için gelişmiş güvenlik önlemleri kullanır. Bu önlemler arasında güvenlik duvarları, şifreleme ve iki aşamalı kimlik doğrulama yer alır. Bu, dolandırıcılığı ve kimlik hırsızlığını önlemeye yardımcı olur.
Çevrim içi bankacılık uygun maliyetlidir. Çünkü geleneksel bankacılık yöntemlerine kıyasla genellikle daha düşük ücretlerle sunulur. Örneğin bazı bankalar çevrim içi bankacılık müşterileri için ücretsiz çek hesapları sunar ve ATM ücretlerinden muaf tutar. Çevrim içi bankacılık, kağıt israfını azalttığı için çevre dostudur. Kağıt ekstreler ve faturalar almak yerine bunlara çevrimiçi olarak erişebilirsiniz. Bu, kağıt kullanımını azaltır ve karbon ayak izinizi azaltmaya yardımcı olur.
Özetle, çevrim içi bankacılık önemlidir. Çünkü kullanışlı, zaman kazandırıcı, güvenli, uygun maliyetli ve çevre dostudur. Çevrim içi bankacılığı kullanarak mali durumunuzu daha kolay ve etkin bir şekilde yönetebilir, aynı anda zamandan ve paradan tasarruf edebilirsiniz. Merhaba, çevrim içi bankacılığı nasıl kullanacağınızı öğrenmenize yardımcı olmak için buradayım. Emin olun göründüğü kadar zor değil. Başlamaya hazır mısınız?
Evet. Hazırım.
Harika. Hadi işe birinci adımla başlayalım, kaydolmak.
İşte bankanın internet sitesine girdik. Kaydolmak için bazı kişisel bilgileri girmemiz ve bir kullanıcı adı ve şifre oluşturmamız gerekecek. Merak etmeyin, size rehberlik edeceğim.
Tamam, hadi yapalım.
Gerçekten harika. Artık hesabınızı oluşturduğunuza göre ikinci adıma geçebiliriz. Giriş yapmak. Harika bir iş çıkardınız. Artık giriş yaptığınıza göre tüm hesap bilgilerinizi görebilirsiniz. Haydi üçüncü adıma geçelim, hesap bakiyenizi kontrol etmek. Mükemmel. Artık hesap bakiyenizi nasıl kontrol edeceğinizi bildiğinize göre dördüncü adıma geçelim, para transferi. Harika gidiyorsunuz. Para transferini nasıl yapacağınızı da öğrendiğinize göre şimdi beşinci adıma geçebiliriz, fatura ödeme. Harika gidiyorsunuz. Artık çevrim içi bankacılığı nasıl kullanacağınızı biliyorsunuz. Unutmayın, herhangi bir sorunuz olursa bankanızın müşteri hizmetleri birimini arayabilirsiniz. Yardım etmekten her zaman mutluluk duyarlar.
Bana çevrimiçi bankacılıkı nasıl kullanacağımı gösterdiğiniz için çok teşekkür ederim. Düşündüğüm kadar zor değilmiş.
Rica ederim. Yardım etmek benim için bir zevkti. Biraz pratikle kısa sürede online bankacılıkta bir uzman olacaksınız. İşte bu kadar. Bu basit adımları izleyerek çevrim içi bankacılık ile mali durumunuzu kolayca yönetebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler ve iyi çalışmalar.